Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber önceki videoda olan şeyi, yani önceki videoda olduğu gibi 5 kas yapmayı deneyeceğiz. Arkadaşım yine lollipop aldı. Hadi gidiyoruz. Kaydı kesiyorum. Oradayken başlatırım. Arkadaşlar serverda bug oldu ve biz de ölüm topu girelim dedik. Arkadaşlar sizin için 11.000 para biriktiriyordum. Az kaldı, yarım kaldı, milim kaldı hatta. Devam ederiz. Yani ben bunda kaydı kesmeyeceğim. En son bu topla bu şeyle oynayacaktık. Hemen blindfold'umuzu basalım. Karanlık olsun etraf. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama karanlık yapıyor diye hatırlıyorum. Hadi. Beni yenemezsiniz. Aynı adamın canını iki kez götürdüler. Birini ben, birini de başkası. Devam ediyoruz. Ah be. Keşke bana doğru gelseydi. Canını götürdüm. Arkadaşıma attım ama yemedi. Top dondu. Ah, canını götürdüm. Ama ne zaman gelecek bana top? Ne zaman gelmeyi düşünüyor? VS. Hah, başardım.
O topu kim attı?
Ben attım.
Sen benim kafama top mu attın?
Hadi. Arkadaşlar öldü arkadaşım. Hadi nerede? Top bana gel. <sighs> Çok bir şey istemiyorum. Sadece topun bana gelmesi. Çok şanslıyım.
Aa! Başlayacağım ama ha, durduran. Evet, açıyoruz. Bu seferlik Lufus alıyoruz arkadaşlar. Aa. Aa, seçti galiba. Bakayım. Evet. Çok güzel. Şimdi buradan kutu açmaya başlıyoruz sırayla. Oo, güzel şeyler var. Ah be. Hadi. Aha, güzel. Yes.
Bu ne?
Ah. Sadece çok az param eksik. Neyse, yeni gelen kılıca bakalım. Şu var. Yani çok kötüye duruyor. Black Ninja var. Güzel. Bakalım. Ay dur, yanlış.
Nasıl kılıç?
Arkadaşlar sadece 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane nadirim eksik. 1, 2 tane de şey eksik. Obslive ve Obslive Pack'ten geliyormuş ikisi de ya. Bir kere daha açacağız zaten. İki tane de common'um eksik. Bu ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Sadece çok güzel. Haydi kesiyorum, maç başladığında. Evet arkadaşlar, yaklaşık aradan bir yarım saniye geçti ve tur bitti. Keşke kaydı kesmeseydim. Yeni gelen kılıcı deneyeceğiz. Çok fena değil yani. Arkadaşım da yeni kılıç çıkarmış. Bak bak, hemen takmış. Top bana gelsin. Özel gücü kullanacağım. Nasılmış merak ettim. Biraz. Aa! Elim uzuyor. Şey yani fena değil ya. <laughs> Arkadaşım ölüyor, yardıma gitmem lazım. Ay! Elektrikli gıcık oldum ama sana ha. Ben yukarı çıkıyorum. Hayır. Hadi. Hadi yes.
Topu izliyorum şu an. Bana gelecek mi gelmeyecek mi? Gel. Hadi. Aa, ölmüş arkadaşım. Oradasın, görüyorum. Hadi artık dönüş yap bana. Mükemmel. Mükemmel bir vuruştu. Canını götürdüm. Aa, 2 level olmuş nüfusum. Ay. Hayır. Bir canım var. Yes! Oh, gıcık olduğum adamı öldürdüm ya. Hayır. Ya bip. Neyse, şunu açalım. Yellow Nichi var. Yes! Yellow Nichi dedim, Yellow Nichi geldi ya. Nerede de Yellow Nichi? Red, Black Nichi, siyah ve sarı Nichi var. Sarı Nichi mükemmel duruyor ya. Kaydı kesiyorum. Tur başladığında açıyorum. Arkadaşlar aradan bir iki dakika mı bir dakika mı ne geçti. Sonunda biz ona 1,5 diyelim hatta. Sonunda yani geldi. Tur başlıyor. Yellow Nichi deneyeceğim. Sonra kılıçlara göz atarız. Hadi gel bana gel. Bana gel. Çok güzel vuruş. Hadi Lufus'la level 4 olayım. Ah. Canım acıdı. Ama yani az önce gelseydin. Gelme. Hayır. Hadi bana doğru gel. Şimdi topu istiyorum ya. Mükemmel. 4 level nüfusum. Hayır. No. Arkadaşım öldü. Ben de öleceğim az sonra. Kaydı kesiyorum hemen. Hatta kesmeyeyim. Kılıçlara göz atarız hemen. Shift lock'tan çıkalım. Fena değilmiş. Güzel duruyor.
Şimdi diğerine göz atalım. Sonra şuna da göz atarız. Yani hiç fena değil. Oo. Güzel duruyor. Efekt çıkıyormuş. Şimdi sırada bu Common'da. Yani Common'da hiç fena değil. Batman'ın diski vardı ya, böyle atıyordu. Ona benziyor. Ondan almışlar ve bu nasıl şey ya? Yani bu ne? Bu ne? Böyle topa mı vurulur? Şimdi Black Nick'i, Yellow Nick'i bence sardı ya bana. Kaydı kesiyorum. Tur başladığında hemen açıyoruz.
Bu nasıl? Kılıç nasıl?
Evet arkadaşlar, tur başlıyor. Hemen votumuzu verdik tournament araya. Şu Glasses Wall'ı çok merak ediyorum. Taymaki'ye özellikle. Gamgam balon herhalde yukarı gidiyoruz. Gazoz Sword var adamda ya. Bende bir efsane yok. Adamda Gazoz Sword var ya. Ah be. Kill alamadım. Hayır. Arkadaşımın canı gitti. Ah! Benim de gitti. Ah, güzel vuruştu. Aa, nasıl ya? Ne geriye doğru gittim ki? Mükemmel. Yes. Kill aldım bir tane. Arkadaşım canı gitti yine. İkimizin de birer birer canı var. Ama hadi artık bana doğru gel hadi. Hadi. Hadi öpeyim top, hadi gel. İşe yaradı mı? Yok. O kadar boşuna. Hayır. Aa! Neden? Ya bir... Hayır.
Öldüm. Ben sen gerçekten.
Bakıyorum başka çark var mı diye de. Bir tane daha eğer vursaydım açacaktık. Bir tane daha.
Ne yapalım? Kaydı kesiyorum. Tur başladığında açarım. Arkadaşlar yüzdeş geldi. Artık yani sabredemezdim. Çok bekledim. Ah, 10 saat 49 dakika sonra bu elindeki kılıç gelecekmiş adamdan bana. Bu da yine bunu takmış. En iyisi diye anladı herhalde 2000'lik olanı. Nüfus bence güzel. Aa, maç başlıyor. Nüfusu ben beğendim arkadaşlar. Ama Gazo'yu maxladıktan sonra başlarız isterseniz. Bence ben Gazo'yu geri takacağım ama Gam Gam balonu açtıktan sonra. Geliyor. Ah be. Ama yine de level atladım. Uuu, mükemmel vs ve kill. Hadi. Kim yaptı onu?
Kim oldu acaba? Hayatımı kurtardı.
7 level olmak üzere.
Oley. Havalı.
Ama bana gelecek diye korkuyorum az. Hadi. Uf. Mükemmel vurdum. İki canını götürdüm adamın. <laughs> Arkadaşımı öldürdüm. Nerede top? Hadi. Tek canım var. Ah be. Açıyorum hemen. Ay, yanlış şeye bastım, tuşa bastım. Yellow'un içi black'ın içi var. Yani çok da bir şey yok. Aa! Güzel. Olmayan şey geldi. Çok şanslıyım. Bakıyoruz.
Güzel. Önlerde olan bir şey geldi. Sadece bende şu yok. O da arkadaşıma tekte çıktı. 20 tane de kılıcım olmak üzere. Hayır, ben obsidian pek, yani ışık pekten her şeyi aldım herhalde. Kaydı kesiyorum. Şey başlayınca açarım. Zaten son 5 dakikası kalmış. Arkadaşlar, arkadaşımın eli yok. Yeni fark ettim. Onu havada tutuyor. Tek el. Kesiyorum yeniden. Arkadaşımın eli kaybolduğunu görünce videoyu açtım hemen. Ve tekrardan kaydı kesiyorum. Arkadaşlar, yeni kılıcı göstermeyi unuttum ya. Çıktı bakmadık. Korsan kılıcına benziyor tam. Kesiyorum. Hemen. Arkadaşlar, sonunda tur başlıyor. Bayağı bekledik. Arkadaşım nerede? Ne? Hell yazıyor şimdi ya. Gel gel bana gel. Ne oluyor ya? Top yavaşladı ya. Uzan. Aa, duvar geliyor. Duvar yaklaşıyor arkadaş, bu ne? Duvar beni itiyor. Ay! Yes.
Süper oynuyorum. Süper oynuyorum. Öldüm.
Güzel vuruş hadi. Yes. Bir level daha. Ah! Arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Eğer ay ya ah be. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bye.